Herkese selam. Evinizin Diyetisyeni kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Mayıs favorilerimle sizlerleyim. Mayıs ayının benim için nasıl geçtiğinden bahsedecek olursam, benim için tüm duyguların beraber olduğu dop dolu bir Mayıs ayıydı. Bu ayda balon oldu, bu ayda bir sürü finale girdim. Bu ayda güldüm, ağladım, stres attım, bir haftada tez yazdım. Bir sürü şey bu ayda oldu ve benim için hayatımın unutulmaz zamanlarından biriydi bu ay. Ben Mayıs ayı favorilerimi şöyle küçük tatlış bir sepete koydum. Ee, şimdi bakalım neler varmış. Evinizin Diyetisyeni kanalı olarak tabii ki de öncelikle yiyecek favorilerimden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim favorim aslında daha önce Instagram hesabımda da paylaşmış olduğum Tadelle'nin bu şekersiz çikolatası. Bunların bir paketi seksen yedi kalori ve içerisinde dokuz gram karbonhidrat, yaklaşık iki gram protein ve beş gram yağ var. Ben böyle tatlı krizleri için güzel bir çözüm olacağını düşünüyorum. Haftada bir iki kez yiyebileceğiniz çikolata. Eğer hala denemediyseniz bakabilirsiniz. Bir meyve ve bir yağ değişimi hakkınız yerine tüketebilirsiniz haftada bir iki kez dediğim gibi. Bir diğer yiyecek favorim ise Instagram'da büyük ihtimalle görmüş olduğunuz bu kurme barlardan kokonat olanı. Bir paketi yüz on üç kalori ve içerisinde on dokuz gram karbonhidrat, yaklaşık iki gram protein ve beş gram yağ var. Yani tadelle ile çok benzerler. Bunu da yine bir meyve ve bir yağ değişimi hakkınız yerine tüketebilirsiniz. E, keyifle tükettiğim ürünlerden biriydi. Evet, şimdi sıra geldi kozmetik favorilerime. Önce kendi cilt tipimden bahsetmem gerekirse hiçbir zaman problemli bir cildim olmadı ama belli bir süredir sadece şuralarım sürekli yeni sivilceler çıktığı için bundan bir sene önce bir Zoretanin tedavisi gördüm. Hatta bu konuda benden bir video isterseniz çekebilirim. Zoretanin ve beslenme şeklinde hem kendi tecrübelerimden hem de o dönemde nasıl beslenmeliyiz bahsedebilirim. Daha sonrasında ise bu Mayıs ayında bir sürü şeyin bir araya gelmesiyle ben fark etmesem de inanılmaz derecede stres dolmuşum ve haliyle bu cildime de yansımış ve simetrik olarak tam şöyle yanağımın arka bölgelerinde minik minik pütürcükler çıkmaya başladı ve ben sonra doktorda aldım. Doktorum bunların bana stresten kaynaklandığını, stres faktörüm ortadan kalktıktan sonra sivilcelerin normale döneceğini, o yüzden ilaç kullanmamam gerektiğini söyledi ve bana birkaç tane dermokozmetik ürün verdi. Onlardan iki tanesi de şu an bu videodalar. İlk olarak temizleme jelinden bahsetmek istiyorum. Avene'nin Cleanance isimli temizleme jeli. Ben bundan inanılmaz derecede memnun kaldım. Bakmayın böyle hiç kullanılmamış gibi göründüğüne, şu kadarcık almanız tüm yüzü köpür köpür temizlemenize yetiyor. Gerçekten çok güzel, tam anlamıyla derinlemesine temizlik sağlayan bir ürün. Ben çok beğendim. Ben kırk lira gibi bir fiyata aldım. Benim satın aldığım sitenin linkini aşağı koyarım. Ama şöyle bir dezavantajı var. Bu e, temizleme jelinin ardından eğer nemlendirici kullanmazsanız cildinizi inanılmaz derecede kurutuyor.
Ben Avene kullandıktan sonra yine doktorumun verdiği Bioderma Sebium serisinden Mat Control isimli nemlendiriciyi kullanıyorum. Bunun vaatleri arasında sekiz saate kadar cildinizi mat tutma özelliği olduğu yazıyor. Gerçekten de öyle. Normal aşırı derecede yağlı bir cildim olmamasına rağmen güneş kremi sürdüğüm zaman inanılmaz derecede yağlanıyor. Ama güneş kreminden önce bunu sürdüğüm zaman tüm gün çok güzel idare ediyor cildim. O yüzden siz de bakabilirsiniz. Ben bunu Sebium H iki O makyaj temizleme suyuyla beraber elli ya da elli beş liraya aldım. Yine satın aldığım linki aşağı bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir diğer favorim ise uzun zamandır aklımda olan ama bir türlü bulamadığım, bulduğum zaman da kaptığım bir ürün. Ee, belki duymuşsunuzdur, belki de duymamışsınızdır. Mixup'ın bu Sülfür isimli tırnak bakım yağı. Benim bu ürünü kıştan beri almak aklımdaydı fakat bir türlü bulamıyordum. Daha sonrasında ise e, geçtiğimiz Anneler Günü'nde Migros'ta görünce böyle tesadüfen son iki tane kalmıştı. Hemen kaptım bir tane. E, aldım ve e, vaatlerini size söylemem gerekirse diyor ki tırnakların daha hızlı uzamasını sağlar. Vitamin takviyesiyle kütikülleri besler. Kesinlikle doğru. Ben zaten kütiküller için almıştım. Renk dengesi sağlar, cildi yumuşatır, nem dengesi sağlar ve içerdiği mentol sayesinde el ve ayaktaki istenmeyen kokuları giderir diyor. E, yapısını göstermem gerekirse şöyle vazelin gibi bir yapısı var. Biraz böyle yağlı yağlı. Ben sabah akşam kullanıyorum tırnaklarımı. Gerçekten de çok memnun kaldım. Tırnak etlerinizi inanılmaz derecede yumuşatıyor. Kütikül problemi diye bir şey kalmıyor bence. Çok güzel oluyor dediğim gibi. Ee, son kozmetik favorim ise Nivea'nın bu gazsız deodorantı. Böyle kokusu bebek gibi çok güzel. Ben bunu geçen sene kullanıyordum. Ve sonra unuttum gitti öyle kaldı. E, bu sene de yine Mixup'ı alırken e, Migros indiriminde dört liraya düştüğünü gördüm ve hani dört lira olunca üçer beşer topladım. Böyle yaz için bence çok güzel, hani yanınızda taşımanız için de çok pratik. yetmiş beş milimlik bir ürün, çok ağır değil. E, çok güzel kokuyor bence. Hazır yaz da gelmişken bu ürüne bakabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi sıra geldi favori eşyama bu ayki. <laughs> Favorilerin suyunu çıkarmak. E, bu ayki favori eşyam bu Stradivarius'un kartlık cüzdan var artık ne deniyorsa bu oldu. Bunlar inanılmaz pratik. Ben hani sadece kartlık da almak istemiyordum. Küçük bir cüzdan da almak istemiyordum. Bu gerçekten çok güzel oldu. Şöyle beş tane kart bölmesi var. Burada bir tane bölmesi var. Böyle şuradan bir gratis kart fırlar. Burada bir tane büyük bölmesi var. Ben buraya kimliğimi koyuyorum. Burada da bir tane fermuarlı gözü var paralarınızı koymanız için. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş liraydı. Ben çok memnun kaldım. Başka renkleri de vardı diye hatırlıyorum. Aşağı linkini koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Siz de benim gibi böyle yazın büyük cüzdanlar yüzünden küçük çantalar takamıyorsanız bu ürün bence tam sizlik.
Şimdi sıra geldi dizi favorilerime. Bu ay üç tane dizi favorim var. İlki tabii ki de herkesin dilinde olan Fi. Zaten beni Instagram'dan önceden takip edenler bilirler. Fi'nin daha fragmanı yayınlandığı zaman ben hemen sayfamda paylaşıyorum yaşasın diye. Çok güzel bence. Netflix'ten fırlamış gibi bir Türk yapımı. Gerçekten inanılmaz güzel. Gerek oyuncu kadrosu olsun, gerek görüntü kalitesi, her şeyiyle inanılmaz güzel bir yapım olmuş. Umarım Türkiye'de böyle yapımların sayısı artar. Benim için gelmiş geçmiş en iyi ikinci Türk dizisi oldu. İlki Aşk-ı Memnu her zaman benim için bir numara. İlki benim için Aşk-ı Memnu çünkü. <laughs> Fi'den çok fazla bahsetmek istemiyorum çünkü zaten herkesin dilinde, sizin de izlediğinizi düşünüyorum. Ee, ikinci dizi favorim ise Sherlock. Sherlock'u ben önceden izliyordum. Daha sonrasında böyle bırakmıştım falan filan. Beğendiğim şeyleri böyle kötü <laughs> zamanlarım için saklama huyum var çünkü. Bırakmıştım izlemeyi. Sonra yeni bölümlere çıkınca tekrar izlemeye başladım. Zaten Sherlock Holmes efsanesi başlı başına inanılmaz güzel bir konu. Ben zekanın ön planda olduğu filmleri, özellikle de dizileri inanılmaz derecede seviyorum. Bundan önceki favori dizilerim de hep böyle zeka ile ilgili dizilerdir ya da polisiye dizilerdir zaten.
Evet, tabii arka sokaklardan bahsetmiyorum şu an.
Gerçekten çok severek izlediğim bir dizi. Zaten Sherlock Holmes efsanesi dışında diziyi izlemeniz için iki sebep de, birincisi o güzeller güzeli British aksanı. İkincisi de Londra sokaklarında geçiyor olması. E daha ne olsun zaten. İyi seyirler diliyorum yani. Eğer izlemediyseniz de konusundan bahsetmem gerekirse Sherlock Holmes'un günümüze uyarlanmış halini konu alan bir eser. Doktor Watson'la maceralarını anlatıyor. Çok güzel. Zaten bir sezonda üç veya dört bölüm olduğu için kısa bir sürede izleyebilirsiniz bence. Çok güzel bir dizi. Tavsiye ediyorum. Üçüncü dizim ise yine eskiden izlediğim ama izlemeyi bıraktığım, sınavlar bittikten sonra şöyle bir kafa dağıtayım diye açtığım Modern Family dizisi. Bu diziden kısaca bahsetmem gerekirse üç tane ailenin komik hikayesini, keyifli anlarını anlattığı bir dizi. Dediğim gibi kafa dağıtmak için izleyebilirsiniz. Zaten bir bölümü ortalama yirmi dakika falan. Ee, ben bu arada bu iki diziyi de izlediğim sitenin linkini aşağı bırakıyor olacağım. Ve son olarak geldik müzik favorime. Bu ay aslında çok fazla müzik dinlemedim. Dinlediğim zaman da böyle yolda giderken falan kafa dağıtmak için dinlediğim müziklerde. Ama sizinle paylaşmak istediğim bir şarkı var ki beni kalbimden çok etkiledi açıkçası. Neden bu kadar etkilediğini bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir şarkı. Motivasyonum ne zaman düşse açtığım bir şarkı oldu diyebilirim bu ay içerisinde. Özellikle bu kadar çok duygu karmaşasını bir arada yaşarken. Ee, şarkıyı Nil Karaibrahimgil söylüyor. Şarkının ismi Benden Sana. Belki duymuşsunuzdur. Altında da şey yazıyordu. Benden sana dediğiniz kişiler, kişilerle paylaşın diye.
Burada benden de size gelsin, motivasyon kaynağı olsun. Birazcık paylaşmak istiyorum şarkıyı.
Yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Kendini sevmeyi öğreteceğim.
Böyle bir şarkı. Dediğim gibi beni biraz fazla etkiledi. Çok kalbime dokunan bir şarkı oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, benim Mayıs favorilerim bu kadardı. Siz Mayıs ayında ne yaptınız? Sizin için bu kadar dolu geçti mi? Siz neler dinlediniz, neler izlediniz, neler yediniz, neler kullandınız? Bana yazarsanız çok sevinirim. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz her salı ve cuma günü saat dörtte yeni videolar yüklüyorum. Sadece beslenmeyle ilgili değil, her konuda video yüklemeye çalışacağım bu kanala elimden geldiğince. Siz de abone olarak ve yandaki küçük zili tıklatarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Salı günü görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.